Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. Sizlerin adına niyetiniz olmuş olacak. Lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Tabii ki e, beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlarımın niyetine olmuş olacak. E, o yüzden hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Hemen hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş şöyle bir bakalım, göz atalım. Şu fincanınızın içi. Arkadaşlar bir aileden iki kişinin adağı var. Bir kişi değil, aynı aileden iki kişinin adağı var. Bakın sanki yukarı ipe gerilmiş, asılmış, e, hazır ol da bekliyor. E, size ulaşmak için aslında can atan iki tane adak ve iki tane dilek. E, ayrı kişilerden bahsediyorum ama aynı hanenin içinde yaşıyorlar. E, bunlar arkalarında üç tane sıkıntı bırakmışlar bu dileklerinle alakalı. Artık sona doğru geliyorlar. E, hatta e, bir akarsu mu desem, nehir mi desem, e, onun hemen yanında bu belirmiş. Yani siz güzel dileklerinizi, isteklerinizi istiyorsunuz dualarla birlikte ve ulaşması için de şu anda askıya girmiş, e, size doğru yürümeye başlamış arkadaşlarım. Hemen bunun akabinde e, bir bayan var burada. Şimdi bu bayan e, yukarıya doğru bakıyor. Yani kafasını yukarıya doğru döndürmüş. Yani şunu der gibi aslında, hani bu da mı benim başıma gelecekti? Ya da ben bunu da mı görecektim? Bunu aslında söyler gibi kafasını yukarıya doğru, gökyüzüne doğru çevirmiş. E, bu kişinin bir sıkıntısı bitmeden ne yazık ki öbürküsü devam ediyor. E, şanssızlık bu kişinin peşini anladığım kadarıyla bırakmıyor. E, bu döngünün dönmesi gerekiyor. Yani bu kendi şansını açması gerekiyor bu kişinin. E, çünkü yukarıya baktığı zaman evet bir hanenin içinde olduğu görüküyor. E, ama o hanenin diğer fertleri bu bayan kadar şanssız değil. Ama bu bayanda ne varsa bir şey var. Yani e, evet her zaman şükretmesini biliyor ama kafasını yukarıya doğru gökyüzüne çevirmesi e, demek ki hiç olmayacak bir şey yaşayacak. Yani ben bunu da mı görecektim, bunu da mı yaşayacaktım e, diye kendi kendine söylenecek. Ama yine de asilik yapmayacak, baş kaldırmayacak. E, yine de ne geliyorsa gelsin yaradandandır diyecek ve susacak arkadaşlarım. Hemen bunun akabinde arkasında Uzun boylu bir kadın çıkmış. E, çok toplu kilolu bir kadın değil bu arkadaşlarım. E, bu sizin iş yerinizde, sizin işinize göz koyan, sizin mevkinize, şu anda bulunduğunuz duruma göz koyan bir kadın. E, hatta şu yüzü yuvarlak bir kadın arkadaşlarım. E, sonradan gelmiş, sonradan gelmiş ama maşallah ortalığı da yeterince karıştırmış. Ve şu anda da sizin işinize göz dikmiş gibi duruyor. Ayrıyetten. E, tabii ki e, bu yukarıdan geldiği için ve sonradan geldiği için siz de tabii ki buna bırakacak değilsiniz. E, çünkü siz de oraya, o mevkiye e, çok zor şartlarda geldiniz. Böyle alıp böyle gökten zembille inmediniz. O da belli bir mesafe kat etmesi gerekiyor. Emek sarf etmesi gerekiyor. E, belki de amacı farklıdır. Bunu da zaten önümüzdeki günlerde yaşayarak öğreneceksiniz ve göreceksiniz. Bir de hanenizde bir erkek. Yani bu erkek size ne çok yakın ne çok uzak diyebilirim. Ee, ama e, sizin derdinize aslında derman olmayan bir erkek. Sizin bir derdiniz var. Evet, çaresi de belki o kişide. Ama nedense size yardımcı olmaktan, yardım etmekten kaçınıyormuş gibi. E, ve bu erkek e, önünü başka bir kadına doğru dönmüş arkadaşlarım. Ve bu kadına döndüğü için şu anda sizde yardım etmemesi, e, yardımcı olmaması ben bu kadından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Belki bu kadın olmasaydı size yardım edebilirdi canla başla. Ama şu anda ne yazık ki e, yapamıyor. Yani engeli aslında bu kadın. E, ama siz de onun size yardımcı olacağını biliyorsunuz. Çünkü bunun imkanlarının olduğunu biliyorsunuz. E, ama eliniz boş döndürmüş sizi. Belki önümüzdeki günler, önümüzdeki aylar sizlere e, daha farklı kapılar açar. Daha farklı kişilerden o yardımları görürsünüz diye ümit ediyorum. <clears throat> Şimdi burada bir e, gelin duvağı ama bu gelin duvağı çok kısa çıkmış. Yani uzun böyle bildiğimiz büyük duvaklardan değil. Çok kısa, hemen şu baş kısmını kapatır cinsten. E, bunun arkasında bir erkek, yani acilen olması gereken bir nikah ya da bir düğün. E, çok acil olacak. Belki kendileri bile şu anda bilmiyor. E, çok acil, birdenbire gerçekleşecek olan bir düğün ya da nikah. E, erkek arkasında durmuş. Erkek e, pek böyle hevesli görmedim. Yani aman aman hadi nikahımız, düğünümüz bir an önce yapalım. Heyecan yok. Ama kadın ona bakış daha heyecanlı ama olması gerektiği için e, olacağını düşünüyorum. E, o da Eylül ayının sonuna kadar gerçekleşecek arkadaşlarım. E, bu da tabii ki hani işiniz mi var, gücünüz mü var, yurt dışına mı gideceksiniz? Yani ki belki buna bağlantılı olabilir. Belki e, tayinci arkadaşlarım, belki nikah bu yüzden kıyılabilir. Hani iş konusunu aynı yere eşle düşmek için daha önceden bir nikah e, kıyılabilir. Yani buna bağlantılı olduğunu düşünüyorum aslında.
Karşınıza alıyorsunuz artık bu erkeği. Diyorsunuz ki senin maksadın ne? Senin amacın ne? Neden bunları yapıyorsun? Neden bana bunları yaşatıyorsun? Zevk mi alıyorsun? Yani alıp açık açık konuşacaksınız. Artık tamam, bu son nokta zaten sizin için. Son noktaya da geldiniz. E, bu kişiyi alacaksınız ama in, inanın bakın e, ağzından e, hiçbir kötü bir şey dökülmeyecek. Tam tersi e, sizi dinleyecek. Yani en azından sizi dinlemeyi öğrenmiş. Sizden ayrı kaldığı süre zarfınca. E, ve bu kişi e, sizi dinleyecek, dinleyecek, gidecek. E, siz anlatacaksınız, soracaksınız, cevap bekleyeceksiniz ve ondan sonra son kararınızı vereceksiniz. E, onunla mı yoksa onsuz yalnız mı? Tabii ki ileride hayatınıza birisi girecek. Belki de hayatınızda birisi var. O kişi gitti. Ama e, bu hayatınızdaki bu gelgitleri düzeltmeden hayatınıza ne olur başkasını almayın. İlk başta buna e, bir yol verin, bir kapatın, o dosya bir kapansın. Sonra önünüze bakarsınız diye düşünüyorum. Yoksa bu yaşadığınız ilişkiler yarın öbür gün sizin dosyanıza eklenecek. Yani karşı taraf bunları her türlü koz olarak kullanabilir. O yüzden hayatınızda tam bu süreçte üç kat daha çok dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlarım. Bir erkek uzun boylu, bir erkek buğday tenli bir erkek. Hafif böyle kirli sakallı. Ee, önünde bir kadın, e, o da uzun boylu görüküyor ama arkasındaki kadın daha kısa görüküyor. Bu arkasındaki kadını geride bırakmış. Şu anda önündeki kadınla meşgul. E, fakat arkasındaki kadın e, bırakır mı? Mümkün değil, bırakmaz. Sanki böyle tencere tavayı toplamış, evde ne, ne var ne yok toplamış, onun üstünde yürüyor gibi. Yani al, ben senden e, sana ait hiçbir şey istemiyorum, bunları da al başına çal der gibi. E, bu kadın e, arkasına aslında bütün insanların gücünü almış. E, çünkü ona inanan insanlar çok fazla. Onun arkasında duran insanlar çok fazla. Çünkü hiç kimse bu arkasındaki kadını bırakmasını istemezdi. Ama bu erkek bırakmış ve kendine başka bir kadınla başka bir hayat tercih etmiş. E, tabii ki normal mi? No, normal asla değil. Anormal bir şey. Ama e, ne yazık ki hayat bazen e, bunları da getirebiliyor, olabiliyor. E, bundan sonrası sizin için çok önemli. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Yani bu kişinin hayatına birisi girdi diye de dünyanın sonu değil. E, siz de istediğinizi alın ve kopartın arkadaşlarım. Maddi manevi olarak hiç fark etmez. O bunu yaptıysa siz de ona e, bir ceza kesme, kesmelisiniz, bir bilet kesmelisiniz diye düşünüyorum. E, şimdi bir E harfi sizin karşınıza geçecek. Erkek takipçilerim, kadın takipçilerim. Adında ya da soyadında E harfi olan birisi sizin karşınıza geçiyor. E, beni neden aramıyorsun diyor. Yani sizden hesap soracak. Telefonu almış eline, sanki o telefonu avucunun içine e, kırarcasına böyle vuruyor ama kırmak ister gibi. Neden diyor aramıyorsun diyor. Ya da o sizi arıyor, neden açmıyorsun? Mesaj atıyor, neden cevap vermiyorsun? Yani bunun hesabını soracak sizden. E, bunu da on on beş gün içinde yaşayacaksınız. E, bu evinizin yakınlarında bir yerde olacak. Belki evden çıktığınız andan itibaren e, gerçekleşecek olan bir şey arkadaşlarım. Hadi bakalım.
Tabağımız. Çabuk güzel şeyler yumurtla. Beni izleyenlerim e, senden güzel şeyler bekliyor. Lütfen güzel şeyler arkadaşlarıma söyle, takipçilerime söyle. Onlar da e, mutlu ve mesut olsunlar diye düşünüyorum. Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Yani tabağınızın e, içinde bol bol e, topluluk halinde bir yerlere gitme. E, gezme amaçlı mı e, yoksa e, güzel adımlar atılmak için mi bilemiyorum. Net değil arkadaşlarım. E, kalabalık kalabalık gruplar halinde birkaç kez aynı yere gidilecekmiş gibi duruyor. E, bunun sonunda tam yukarısında bir martı sanki öyle bir kanatlarını açmış ki e, yani baştan aslında olumsuz gördüğünüz şeyin olumlu bir şekilde sonuçlanacağını göreceksiniz. Aslında tam da bunu ima ediyor. E, burada bir H harfi. Adında ya da soyadında H harfi geçen erkek ya da kadın takipçilerim. E, bugünlerde yani belki gökten zembille de inebilir. Artık inmiyor inmiyor diyoruz ama sizin o mucizelere ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. E, bir para gelecek. E, yani bu zenginlikle alakalı aslında şu anki durumunuzun artmasına, maddi olarak yüzünüzün gülmesine, e, yani o zenginlik kavramı neyse eğer e, sizin de kendince kendinizce adlandırdığınız, evet sonunda ben de zengin oldum kelimesini e, size kurduracak bir para. İnşallah belki bir mal, belki bir mülk, yani bunları sattıktan sonra cebinize girecek olan paradan bahsediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur hepiniz için. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.